Arkadaşlar, Türkiye geneli AYT Esen Yayınları'nın deneme sınavının geometri sorularını çözeceğiz bu haftada. Hemen başlayalım. Bir ayrıtı A birim olan küpün hacmi V eşittir A3 küp formülüyle bulunuyor. A noktasını vermiş, doğruyu vermiş, bize küpün hacmini soruyor size. Hemen şuradan bir yüzey köşegeni çizersek şuraya dik olur arkadaşlar. Çizdim bu yüzey köşegeni şöyle şuraya dik olur. Öyleyse bir noktanın doğruya uzaklık formülünü kullanalım. A noktası eksi 1'e 2. Doğrumuz 3x artı 4y eksi 10 eşittir 0 oluyor. Yerine yazarsam eksi 3 artı 8 eksi 10 bölü 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 eşittir bize uzaklığı verecek. Bakıyoruz şurada. Şu eksi 3'tü. Eksi 13'ten 8 eksi 5 mutlak değer dışına 5 olarak çıkar. Burasından da 5 gelir. Burası 1. Yani yüzey köşegeni arkadaşlar şu uzunluğumuz 1. Bu uzunluğumuz 1 olan bir kar şeyi düşünelim. Dik üçgeni. Kenarları ne olacak? Kök 2 bölü 2, kök 2 bölü 2. Bir kenarı kök 2 bölü 2 olan küpün hacmi de kök 2 bölü 2'nin küpü olacak. Hacim formülümüz. Kök 2, 2 kök 2 bölü 8'den arkadaşlar şunlar sadeleşir. Cevap kök 2 bölü 4 olur. Bursa. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki metal eşkenar üçgen biçimindeki aynaların bir araya getirilmesiyle oluşan duvar süsü gösterilmiştir. Şu verileri bir yerleştirelim. 3 tane AB 2 BC'ye eşit. Diyorum ki şurası 2 K olsun. Şurası 2K olsun. Şu düzgün yazalım onu biraz daha. Şurası 2K olsun. Bizden BC'yi vermiş. Burası 3K. Ondan sonra AB DE'ye AB DE DE öyleyse 4 tane K. BC FK'ya eşit. Orayı da hemen görelim. BC burası. FK da 3K. Şimdi arkadaşlar şurası da eşkenar üçgen olduğu için şu diğer kenarları da mesela burası da 3K olur. Burası 3K olur. Şurada 5K ise burası 5K olur. Şuraya 2K kalır. Bu da şurası da 4 tane K olur. Başka ne vermiş bize? Yüksekliğini 70 kök 3 vermiş. Yüksekliğini de şöyle sarıyla çizelim. Şu yüksekliği 70 kök 3 vermiş bize. Arkadaşlar burada diyorum ki şurası 4K'ydı. Şuraya da 2K kaldı. Şurası 90 derece. 90'a karşı 2K. Şu açı 30 derece. 30, şu açımız 30 derece. 30'un karşısı K olacak. 30'un karşısı K olacak. Şu yüksekliğin şurası K kök 3 oluyor. Gelelim şuraya. 90'ın karşısı 5K. 30'un karşısı 5K'nın yarısı olacak. Arkadaşlar şurası da 5K bölü 2'nin kök 3 katı olacak. Yani ne oldu karşımızda? 5K bölü 2 kök 3 artı K kök 3 eşittir 70 kök 3 olacak. İşlemlerimizi yapalım. Buradan 2K, 5K, 7K kök 3 bölü 2 eşittir 70 kök 3'e. Şuradan kök 3'ler gider. 7K buradan eşittir 140 olur. Buradan K'mız 20 olur arkadaşlar. K'yı bulduk. Yani üçgenin bir kenarı ne oldu? 20 oldu. Benden neyi soruyor? Çevre. Çevre dediği zaman dış kısımları alıyoruz arkadaşlar. Şu dış kısımlar bizim çevremiz oluyor. Bakın şöyle kırmızıyla çiziyorum. Şu dış kısımları soruyor. Şimdi toplayalım. 5, 10, 13, 2 daha 15, 4 daha 19, 4 daha 23, 3 daha 26K oluyor arkadaşlar. Burası 26K. 26K eşittir neye? 26K eşittir olan çevre. K'yı 20 bulmuştuk biz. 26 çarpı 20 bize çevreyi verecek. 2 çarpı 20 52 yapıyor. 520 yapıyor bizim istenilen çevre. Bakıyoruz şıklarda Bursa arkadaşlar 520 yaptı. Cevabı bulmuş olduk. Hemen üçüncü soruya bakalım. Aşağıda etrafı kapalı ve bir kenarı 2 metre olan düzgün altıgen biçimindeki yapının etrafına bir koyun bağlanmış. Bu koyun otladığı alan maksimum kaç olur? Evet. Bu soruyu şöyle arkadaşlar şurada tekrar biraz daha büyüterek çizelim. Daha rahat görme adına şöyle bir altıgenimiz var. Şimdi koyunumuz arkadaşlar, koyunun ipinin uzunluğuna bakıyorum. 5 metre. Burası 2 metre. Koyun şuradan arkadaşlar 5 metre otlar. Şöyle şu tarafa doğru da 5 olacak şekilde. Şurası 2. Şunu şöyle düzenleyelim. Şurası 2, şurası 5. Merkez şurası olacak şekilde. Şurası da 3. Şuradan otlar. Şöyle bir daire, yarım daire otlar arkadaşlar. Merkezi 5 olan. Şimdi rengimizi değiştirelim. Diyorum ki şurası 3, şöyle 2. Bakın şurayı otlar. Daire şurası 2. Orası 3. Burası 3, 2. Şurası şöyle şurayı otlar. Pardon şurası 2 idi. Burası 2. Burası 2. Şunu biraz daha düzenli yazalım. Şurası 2. Şunu şöyle uzattığım zaman şöyle üçlük bir yarı daire olur. Şurayı da 2 olduğu için şöyle Devam eder. Şuradan da 1'e 1 kalır. Bir de şuraya otlar arkadaşlar. Gelelim diğer tarafa. Şimdi buradan 2, buradan 2, şuradan üçlük, bakın şöyle şurasını otlar. Şurada 1 kaldı. Bir de şurayı otlayacak birlik. Şimdi buranın alanını bulalım. Yarıçapı 5 olan bir yarım dairemiz var. Bunun alanı 25 pi bölü 2. Şu yeşil bölge. Ondan sonra arkadaşlar dış açısının düzgün beşgenin düzgün altıgenin 60 olduğunu biliyorum. Şurası 60. Burası 60. 60 60 120 diyoruz. 60 60 120. Burada yine şuradan yarıçapı 5 olan bir daire dilimimiz var. Ona da diyorum ki 60 bölü 360 çarpı 25 pi. Şuradan şunlar sadeleşir. Buradan ne gelir? 25 pi bölü 6 gelir arkadaşlar. 25 pi bölü 6 gelir. Ondan sonra geliyorum. Şurada bir üçlük yarıçapımız var. Yani yine 60. Bir de şuradan 60 var. 60 60 120. Şu ikisin arkadaşlar 120 bölü 360 çarpı 9 pi. Buradan 3 olur. Buradan bir 3 pi gelecek arkadaşlar. Son olarak da hemen onu da farklı bir renkten görelim. Son olarak da şu iki daire arkadaşlar. Şu küçük iki daire. O da yine 60. Yarıçapı 1 olacak. 60 60 120 yapar şu açıların toplamı. 120 bölü 360 çarpı pi. Buradan da arkadaşlar pi bölü 3 gelir. Bakalım ne geldi şimdi. Toplayalım. Şuradan 25 pi bölü 6, şuradan 25 pi bölü 2 geldi. Şurayı 3 ile çarparsak 75 25 daha ne yapar? 100 yapar. Onu yazalım. 75 pi artı 25 pi bölü 6. Buradan 100 pi geldi. 100 pi bölü 6 geldi. O da arkadaşlar sadeleştirirsek onu ne yapar? 50 pi bölü 3 yapar. Bir de şuradan pi'miz var. 51 pi bölü 3. Şöyle diyorum. 51 pi bölü 3 oldu. Artı şuradan bir 3 pi'miz var. Başka bir de şuradan 3 pi'miz var arkadaşlar. Onu da yazalım. 3 pi. 51 3'e bölündüğü zaman 17 yapar. 3 de buradan 20 pi yapar. Bizden istenilen nokta 20 pi yapar. 33. sorumuz Adana diyoruz arkadaşlar. Evet. <clears throat> 34'e bakıyoruz.
Aşağıda üstü kapalı yarıçapı 1 santim, alt tabanı yarıçapı 2 santim, ana doğru uzunluğu 6 santim olan kesik koni verilmiş. Karınca bir tam tur atarak B noktasına geliyor arkadaşlar. Bu tür sorularda koniyi açıyoruz arkadaşlar. Şimdi koniyi yukarıya doğru şöyle çizdiğim zaman, ben koniyi yukarıya doğru çizdiğim zaman 1'e 2 oranı varsa şurası da 6. Şu özelliğimiz şuydu. Alfa bölü 360 çarpı yarıçap, yani 2 bölü şu uzunluk. Uzunluğa 12 bölü 12'den buradan alfa eşittir 30 olacak arkadaşlar. Alfa eşittir 30 oluyor. 2 bölü 12 1 bölü 6 alfamız 30, bir yerde hata yaptık burada. Alfamız 60 oluyor. Özür dileriz. 2 bölü 12. Evet. Şu soruya dikkat edelim. Dedik ki 2'nin 12'ye oranı, tamam. Şunlar sadece burası 6, 366, alfa buradan 60 oluyor arkadaşlar. Evet, alfayı bulduk. Ondan sonra gitme koşuyla B nokta uzaklığı en azına kadar 60 derecelik bir daire dilimi çizelim. Şöyle 60 derecelik bir daire dilimi çizdik. Arkadaşlar yarım daire olduğu için şöyle şurayı da çizeceğiz. Yarım daire bizim koni yarım koni olduğu için yani şöyle şuraya gelecek. Bizim karıncanın geleceği yer burası olacak. Bunu soruyor bize. Şimdi onu bulmuş olacağız. Diyorum ki şurası 60, şurası 60, şurası 6, şurası 6. Oralar 6 dedik. Buralar 6. Şurayı bulmam gerekiyor. Şöyle çizersem burası 6, şurası 120 derece olacak. 6, 6, 6 kök 3 olacak. Cevap Ceyhan olacak arkadaşlar. Cevap Ceyhan olacak. Evet. Geçiyoruz bu soruyu da. Aşağıdaki şekilde 360 derecelik açı ölçer üzerinde A, B ve C ve D noktaları işaretlenecektir. A, B, C dörtgeni oluşturulacaktır. Buna göre B ve D açıdan açıortay arasında kalan dar açının ölçüsü kaçtır? Arkadaşlar bu şöyle bir dörtgen sorusu ve çemberi birleştirmiş. Bizden neyi soruyor? A ve C açıları arasında kalan dar açıyı soruyor arkadaşlar. Açıortaylar arasında kalan şu alfa açısını soruyor. Şimdi buradan bize ne gerekli? B ve D açılarının arasında kalan açıölçer. Şunu şekle uygun çizeyim. B ve D şu oluyor arkadaşlar. Şu açılar arasında kalan açıyı soruyor. Açıortaylar arasındaki açıyı soruyor. Kafanız karışmasın diye bunu düzelttim. Şimdi arkadaşlar buradan A açısı. A açısının gördüğü yaya bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir 60 derece görüyor. Şurası da 100 derece, 160. Onu gören açı 80 arkadaşlar. Şuradan bir 80'lik açımız olmuş oluyor.
Yani bir daha bakalım, işlemleri yanlış olmasın. 180 ile 280 arası 100, tamam. 60, ha, şurası 120. Şurası 120. 120 şöyle net olarak verelim ifadeleri. Tekrar. Şurası 60 180 arası 120. Şöyle şu açı arası da 180 ile 280 arası 100. Onu gören çevre açısı şurası 110 arkadaşlar. Demek ki orası 110 ise şurası da 110. Bunu gördük. Orası 110 ise karşısı 70 olacak. Kirişler dörtgeninde. Burası 70 olacak. Özelliği hatırlayalım dörtgenlerde alfa eşittir 110 eksi 70 bölü 2 olacak arkadaşlar. O da 42'ye böldüğümüzde 20 olacak arkadaşlar. 35 Bursa diyoruz. Evet, diğer soruya geçelim. Dik koordinat sisteminde ABC deltoid A noktasını vermiş 3'e 3. B noktası 0'a Y, C noktası eksi 5'e eksi 5, eksi 5'e eksi 5, D noktası 1'e 0. Arkadaşlar eğer D noktası 1'e 0 ise deltoid olduğu için şu parçalar birbirine eşit olduğundan dolayı şurası da 90 derece dik olacağı için şurası da 1 oluyor zaten otomatik olarak. Deltoid olduğundan dolayı. Şöyle düşünüyorum. Şu uzaklığı bulsam ki 1, 1 buldum otomatikmen kök 2. Artı şu BC arasındaki uzaklığı bulsam deltoidin özelliğinden hatırlayalım. Deltoidin özelliği köşegenlerin çarpımının yarısı alanı veriyor arkadaşlar. Köşegenlerin çarpımının yarısı alanı veriyor. Şu uzaklığı bulduk. Şurası kök 2. İki nokta arası uzaklıktan yani eksi 5 eksi 3'ün karesi artı eksi 5 eksi 3'ün karesi eşittir AC'nin karesini verecek. Buradan 8 8 AC'miz 8 kök 2 çıkacak arkadaşlar. AC 8 kök 2 çıkacak. Şu uzaklığı da buldum ben. Bu uzaklık da 8 kök 2 oldu arkadaşlar. Alanımız ne oluyor öyleyse? Alanımız kök 2 çarpı 8 kök 2'nin yarısı oluyor. O da 8 oluyor arkadaşlar. O da Edirne olacak. 36. sorumuz Edirne. Devam edelim. 37. Aşağıdaki aralarına boşluk bırakılmadan birim küplerle oluşturulmuş bir yapının görünümü verilmiştir. Yapının hacmi nedir? Arkadaşlar bunun en basit yolu küpleri sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e 8 ise şu alt taban 64 arkadaşlar. 2, 4, 5, 6 bir üstü 36 arkadaşlar. 4 bir üstü 16 arkadaşlar. 2 kere 2 4 bir üstü de 4. Toplarsak şimdi bunu topladığım zaman şurası 20. Topladığım zaman şurası 100. Tamamı 120 yapar arkadaşlar. Demek ki bu yapının hacmi 120'dir diyoruz. Evet. En kolay yolu bu. Birim küp dediği için bu şekilde çözeriz. Evet, gelelim bu soru da yine güzel bir analitik sorusu.
AC, C olmak üzere BC çaplı çember çizildiğinde çember orijinden geçer. Evet, şunu böyle biraz büyük olsun diye şuraya çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir doğru vermiş bize. Sonra şöyle çizmiş. Şuralar eşit. Sonra doğrumuz arkadaşlar nedir? 4x eksi 3y artı 24 eşittir 0. X'e 0 verip y'yi bulabiliriz. X'e 0 verirsek y buradan 8 olur arkadaşlar. Y'ye 0 verirsek x de buradan eksi 6 olur. Arkadaşlar BC çaplı çember çizilecekmiş. Çemberimizin çapı BC olacak şekilde arkadaşlar bir çember çizdiğimiz zaman bu çember şöyle tam şuradan geçer. Şöyle bir çember olur bu çemberimiz. Bu çemberimiz buradan geçtiğini nereden biliyoruz? Çünkü 90 derece 180'lik yayı bulur. Şimdi bakalım çember orijinden geçer. Orijinden geçer. Doğru. Tam çapı şurası olacak arkadaşlar. Biraz çemberi daha düzgün de çizebilirdik aslında. Şöyle biraz daha düzgün olsun. Çemberimiz orijinden geçer. Burası doğru arkadaşlar. Çemberin merkezinin koordinatları toplamı eksi 1'dir. Şimdi merkez şuralar birbirine eşit olduğu için orta nokta arkadaşlar. Eksi 6 ile 0'ı toplar 2'ye bölersem eksi 3. Şurası 4. 4 ile 0'ı toplar 2'ye bölersem 2. Merkezinin koordinatları ne oldu? Eksi 3'e 2 oldu. Bunları da toplarsam kendi aralarında eksi 1 olur. Doğru arkadaşlar. O da çember AB'nin bir orta noktasına teğettir. Çember AB doğru parçasında bir noktaya teğettir. Arkadaşlar öyle bir şey şu an görünmüyor. Zaten eğer öyle bir şeyin olması da zor. Zaten bunu da ayrıntılı da bakabiliriz de gerek yok. Zaten çemberden oraya teğet olması demek bir şekilde orada da bir diklik olması gerekiyor. Veya işte doğru teğet olması gerekiyor. Olmaz o diyoruz. Buradan 38'in cevabı Ceyhan, şurası çıkmamış. 1 ve arkadaşlar 2 olacak. 1 ve 2. Cevabımız Ceyhan. 38. 39. Soruya bakıyoruz. Evet, sanıyorum denemenin en kolay sorularından bir tanesiydi. Çemberin x'i soruyor bize. Çemberin yayını vermiş. A, C, B 240 arkadaşlar. Burası 240. Bunu gördük. Şimdi o nasıl işimize yarayacak? Şöyle bir işimize yarayacak arkadaşlar. Eğer orası 240 ise kalan kısım yani şurası Ne olacak? 120 olacak. Şu yay 120 olacak. O yayı göre merkez açı 120 olacak. Arkadaşlar şurada bakın 1, 2, 3 bir kirişler dörtgeni var. Aynı zamanda bu bir kirişler dörtgeni oluyor. Bir kirişler dörtgeni var. Kirişler dörtgende karşılıklı açılar toplamı eşit. Bu da 60 olacak arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir diyoruz. 39. soru da bu. Evet, yine güzel bir soru arkadaşlar. Burada da bu soruya bakalım. Oyunda puanlama sistemi her renk için belirlenen bölgenin alanları ile ters orantılı. Bu ifade önemli. Birinci oyun S2, S3, ikinci oyun S1 ve S4 bölge açılar isabet etmektedir. Birinci oyunun ikinci oyuna puanını, oranını soruyor. Arkadaşlar bu soruda da şuralara şöyle şuralara A'ya A'ya A desek, biraz küçük yazmış burası, A, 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 A desek, şöyle bu kareyi yine çizelim arkadaşlar. Daha rahat olsun. Şurada 1, 2, 3, bir de bunun ikisinde var. 4 tane. Birincinin kenarı 2A arkadaşlar. İkincinin kenarı 2, 4 tane A. Üçüncünün kenarı 1, 2, 3, 6 tane A. Dördüncünün kenarı 1, 2, 3, 4, 8A arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bunları yine benzerlikten gideriz arkadaşlar. Çünkü benzerdir kare olduğu için. Benzerlik oranı 2 bölü 4 eşittir 1 bölü 2. Alanlar oranı bunun karesi olacak. Yani 1 bölü 4 olacak. T kare. Yani ne demek istedim? Şurası S tamamı 4S olacak. Buraya 3S kaldı. 1'e 3, 9 olacak. 3, 4. Şurası 5'e olacak arkadaşlar. Yine 1'e 8, 1'e 2'ye 8, 1 bölü 4 olacak. O da 16 olacak. 16 olacaksa 9 çıkarsak buradan şuraya da 7S kaldı. Yani S, 3, 5, 7 diye gitmiş olur. Şimdi gelelim mevzumuzun diğer kısmına. S2 ve S3 ters orantılı diyor. S2 ve S3 arkadaşlar. Şurası S2 dediği yer şurası arkadaşlar. S3 dediği yer şurası. Şu ikisini diyorum ki 1 bölü 3S ters orantı dediği için 1 bölü 5S onlarınki. Bunları düzenleyecek olsak arkadaşlar 5, 3, 8 bölü 15S. 8 bölü 15S yazdık. Dursun o kenarda. Bu neydi? S2 artı S3'tü. Gelelim diğer kenarımıza. S1 artı S4. S1 dediği yer arkadaşlar şurası. S4 dediği yerde neresi olacak? S4 dediği yerde şurası olacak arkadaşlar.
O da nedir? 1 bölü S artı 1 bölü 7S diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da 7 ile genişletecek olsak bu da 8 bölü 7S olur arkadaşlar. 8 bölü 7S. Şimdi gelelim son duruma. Diyor ki 8 bölü 15'in 8 bölü 15 S 8 bölü 15 S'in 8 bölü 7 S'e oranını soruyor. O da 7 bölü 15 olur arkadaşlar. Bu ters döndüğü zaman o da E şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlar genelde sorularımız, evet bu soru biraz böyle zor bir soruydu. Diğerlerinde de vardı zor sorular. Ama dikkat edeceğiz sorulara. Bazı sorular bizi yorabilir. Ama genelde sorular güzel, güzel hazırlanmış. Hazırlayanların eline sağlık. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir şekilde bunları da çözmüşsünüzdür diyoruz.